Türkiye Taşkömürü Kurumu 2014 yılı faaliyet raporu açıklandı. Rapora göre Zonguldak'taki madenlerde işçi yetersizliği nedeniyle sıkıntı yaşanıyor. Bu yüzden işçiler günde 8 saatin üzerinde çalışmak zorunda kalıyor. Enerji Bakanlığı'na sorunun çözümü için 4 yıldır başvuruda bulunan kurum temsilcilerine ise bakanlık olumsuz yanıt veriyor. Kurum temsilcileri durumu kurumumuza 2009 yılı başında işe alınan pano üretim işçilerinin üretimi arttırması yönünde olumlu etkileri görülmekle birlikte bunun yanında yer altında üretime destek işçilerinin noksanlığı had safhaya ulaştığından mevcut faaliyetlerin idamesi için mevcut pano ayak üretim işçilerinden yararlanıldığı için bu işçilerden 2011, 2012, 2013 ve 2014 yılı için yeterli randıman alınamamıştır. Kurumumuzda üretimin sürdürülebilirliği ve mevcut altyapının korunması amacıyla toplam 4622 işçinin alınması için Enerji Bakanlığı kanalıyla Başbakanlık Hazine Müsteşarlığı'na başvuruda bulunulmuş olup olumsuz yanıt alınmıştır ifadeleriyle özetliyor. Kurumun 30 Nisan 2015 tarihindeki Kurum İdari Kurulu toplantı tutanağına göre ise madenlerdeki iş yeri hakimi sevk ve muayene işlemlerine yetişemiyor. Kurumda çalışan personelin bazıları taşıma hizmeti olmadığı için yemek yeme imkanı bulamıyor. Dahası çıkan yemeklerin temiz olmadığı da toplantı tutanağına yansıyor. İş yerindeki lavabo ve çalışma odalarının çalışanların sağlığını tehdit ettiği belirtilen tutanakta, Kozlu'daki yemekhanenin ise insan sağlığı açısından hijyenik olmadığı kayıt altına alınıyor. Yetersiz işçi sayısı nedeniyle madenciler günde 8, haftada 40 saatin üzerinde çalışmak zorunda bırakılıyor. Bu durum İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'yla bazı kanun ve kanun hükmündeki kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanuna aykırılık oluşturuyor.